Ve ettik vallahi. Şimdi böyle dinlenir. Yani inşallah düzelir. Bak kızım.
İnşallah hocam.
Hızır kötü bir yara atlatmış, tamam mı? Onu üzmüyoruz. Tek bir üzülürse bile çok kötü bir hastalığa yakalanabilir. Hastalığı şimdilik söylemiyorum. Şimdi görebilirsiniz.
Peki hocam.
Dışarıdakiler sizin aileniz mi?
Evet hocam.
Süre gitti.
Hızır. İyi misin Hızır?
Değilim Meryem.
Bir şey söyle.
Hala iyiyim Meryem, iyiyim.
Oh, çok şükür.
<coughs> İyiyim iyiyim. <coughs> Hele bir bakan burada kimler varmış. Evde bayağı patlamış.
Ne olmuş bebe?
Lan siz kimsiniz ulan? Ulan kimsiniz lan? Hele diyorsun. Kimsiniz? Kimlerdensiniz?
Ben de Spina. Bir sorun mu vardı?
Bu evde kimler yaşar ya? Böyle patladı da hiç kimse ortalıkta yok.
Oruç, Hızır falan. Hızır'ı muayeneye götürdüler. Yaralanmıştı diye de siz kimsiniz?
Ne diyorsun lan sen?
Ne oldu? Siz kimsiniz beyefendi? Ben çıkardım.
Oruçla Hızır'ın ağasıyım.
Ne? Ne yaptım ben?
Şimdi soracağım size lan!
Ne yaptım?
Hızır, Oruç, yaktım sizi, yaktım.
Beyefendi! <laughs> Ne yaptım ben?
Oh.
Ne yaptım ben?
Motoru da boşalttık, hadi gidelim.
Anam! Sen kimsin? Ay ne yaptım?
Ne oldu lan? Ne oldu?
Duyarsa beni.
Vay ebemi, burayı kim kırdı lan?
Ev patlamış İlyas.
Yenge. Ora kırık değildi. Sen bana pusu kurdun değil mi?
Ya sus sus.
Ne oldu, ne yaptın gene?
Hızır'ın yanına gidiyorum ben. Ben bir şey yapmadım. Evi patlatmış. Ay, ne yapacağım ben?
Bir şey yaptı bu gene. İsa kalmış. Oradan dön.
Sakal mı? Buraya mı gelmiş? Allah'ım biz bittik. Allah'ım biz bittik. Bizi burada çiğ çiğ yutar bu eleman. Herkes de kalktı hanı.
İzabel!
Hanı temizledim. Baba?
Yanındaki o adam kimdi?
Ya kimse baba ya.
Bana doğruyu söyle.
Bay Alfonso baba. Tüccar olarak gelmişti ben de.
Tamam.
Ne oldu, tanıyor musun sen?
Kes sesini kızım.
Kesmiyorum ya, konuş. Ne biçim bir adam burada ya. Gelmiş buramıza kadar.
İzabel'e bak ya. Benden habersiz ne yapıyor?
Alfonso.
Ben ona gösterirdim de. Alfonso? Ne?
İyi oyun oynaman güzel. Seni biliyor. Efendi Pietro.
Peki, peki.
Hele oturasın oturduğun yerde. Tepinme orada. Şimdi sana diyeceklerimi iyi dinleyesin.
Peki efendim.
Bak oğlum. Şimdi gidip kızın ne olacak o Isabel'e diyeceksin ki. Oruç'tan bir mektup varmış. Oruç'u hani kaçırdılar ya. Bir mektup varmış. Oruç bunlara diyormuş ki. Gelin beni kurtarın, şu yerdeyim. Bunun Isabel de gidip Despina yani Oruç'un karısına söyledi mi? Bunlar gidecekler ve orada ben onları öldüreceğim. Anlaşıldı mı?
Ama efendim Pietro.
Hı.
Yani bu birazcık yanlış olmaz mı?
Neyi yanlış oluyor?
Siz anlarsınız.
Tabii ben en doğrusunu diyeceğim. Şimdi git ve dediklerimi yap. Hızlı ol, hızlı. Haydi haydi.
Ben Oruç'a ne kadar sinirli olsam da ben böyle bir şey nasıl yaparım?
Naş naş. Naş naş. Haydi haydi.
İzabel!
Buyur baba.
Oruç'tan bir şey haber aldım.
Neymiş baba? Hemen söyle.
Orucu kaçırmışlar. Git karısı neydi adı? Neydi adı?
Despina.
Git Despina'ya söyle. Falanca bir yerde şu mektupta yazıyor işte.
Tamam.
Gitsin oraya. Çabuk.
Tamam, hemen kurtarırız. Oruç, Oruç bekle geliyorum.
Sen değil.
Tamam ben gitmeyeceğim zaten, o gidecek. Bekle Oruç, bekle. Geliyorum. Kurtaracağım seni.
Kandı inek.
Despina! Ne olmuş burada ya? Anam ne olmuş burada? Despina.
Senin burada ne işin var?
Despina?
Senin burada ne işin var dedim.
Ya bir şey söyleyip hemen gideceğim.
Söyle.
Orucu kaçırmışlar diye.
Nereye kaçırmışlar?
Bilmiyor musun sen?
Oruç! Nereye kaçırmışlar? Çabuk söyle.
Bir dinle. Bağıracağını dinle. Orucu kaçırmışlar. Oruç da bir mektup göndermiş. Bu mektubu göndermiş.
Mektupta diyor ki beni gelin falanca bir yerden kurtarın. Orada yazıyor zaten nereye gideceğiniz. Oraya gidin ve Oruç'u kurtarın.
Sen nereden öğrendin bunu?
Oruç'un bir adamı söylemişti yani.
Tamam. İlyas, İlyas! İn aşağı sıpa!
Ne ya? Yiğitler.
İyi misin beyim?
Eyvallah orası iyi. Tez bizim dönmemiz icap eder. Şu Katran Şükrü ablan var ya.
<laughs> Ne yaptın?
Seyyare. Ya karışıyor bana ya, karaciğerime tekme atıyor.
Ben gider ona söylerim.
Söv onu söv.
Hadi görüşürüz.
Ablanı geri dönme. Sıradaki gelsin hadi ya hadi. Sizi bekleyerek aç olduk. Meyve vereceğiz.
Hayır.
Ya ne yapayım oğlum ya?
Hızır iyi misin?
İyi hadi ya. Ne yapıyorsun?
Ne oldu ya, biz de yaktık. Kimden sen?
Kimse ya böyle kefereleri döverken bir anda kafam çarptı işte öyle. Ya şu seyyare var ya benim ablam olacak.
Kafan yandan. Yalnız kafandan ameliyat olmamışsın yani.
Hayır kafam kaydı. Ya ayağım kaydı.
He desene.
Ya ne oldu biliyor musun?
Ne oluyor?
Seyyare gelmiş, o adi seyyare. Karaciğerime tekme attı ya. <laughs> Ya ne gidemeydin ya.
Pardon pardon ya. Neyse ben gidiyorum, Salih gelecek biraz.
Tamam gelsin. Salih bana gelirsin.
Hızır ne oldu?
İyi lan.
<laughs> Kim dövdü seni ya?
Ya of ya. Seyyare karnıma vurdu ya. Karaciğerimi patlattı.
Kızdan da dayak yediyse ben daha ne diyeyim?
Ya oğlum bak beni kaldırma ya.
Tamam otur otur sen, ben gideyim bari.
Bak normalde öyle bir şey olmaz biliyorsun.
He aynen.
Ya olmaz ya. Ya bu Meryem niye ortalıkta yok ya? İşimize yarayınca olmaz zaten. Meryem? Meryem ne?
Az önce ne söylüyordun sen?
Şey. Ne oldu ki?
İnşallah. Bir şeyler duydun mu?
Ne duydun?
İyileştin mi?
İyileşmedim. Karaciğerime tekme attı birisi.
Kim?
Kimse. Ya Bizans.
Bizans mı? Ne işi var onların burada? Ben attım ben!
Lan!
Seyyare
Ya bak hayır atmadı. Şimdi ben hastayım ya böyle kendimden geçmişim.
Ya niye vuruyorsun?
Bir anda işte.
Tamam.
Ya şimdi saçım saçım yarısı çağırdı. Ya söyle.
Hızır, ne yapıyorsun? Abi pardon.
Gene pardon ya gidin ya.
Ya ne oldu ya? İyi misin falan da demiyorum sana. Ana!
İyi değilim. Düşmeseydi ben atacaktım zaten.
Şey ben bir Hızır'a bakayım.
Ne diyorsun?
Hızır?
Isabel yenge?
Yenge derken?
Ne diyeceğim? Hala mı diyeyim?
İyi misin?
İyi bir.
Allah daha çok anlamadım.
Şevki.
İyilik versin.
Hazır bizim spada yokken. Oruç havasını onu hiç sevmiyorum biliyor musun değil mi?
Neden sevmiyor ki? Güzel.
Güzel. Güzel değil de yani.
Daha bir şey.
Çok da güzel değil. Çok böyle asabi değişik bir kadın ha.
Hayır, aynısını ben de söyleyecektim.
Sen daha iyisin ya.
Kendini çok beğenmiş sanki oruç olun diye dünyaları seviyor, Allah Allah.
Hakikaten ha. Neyse hadi görüşürüz.
Senin yavukun kim?
Benim Meryem.
Ha. Allah ikinize de mutlu bir ömür nasip etsin. Neyse ben gidiyorum.
İnşallah inşallah. Oradan düşme hadi iki düştü. <laughs> Hele yenge koşasın.
İlyas koş, orucu kurtaralım.
Hele. Haydır Allah. Bunlar hep ağamın taktikleri, ağamın.
Ha sus ya.
Koş koş İlyas koş.
Beni bekle ya. Yengem bekle.
Beklerim yenge, hele gelesin.
Burada tuzak var, dikkat.
Tuzak nedir? Ya, ne oldu lan? Geliyoruz Orçan. Kurtaracağız seni.
Orucu.
Adres burayı gösterir. Yapraklar da çok şey ya.
Ay burada kal.
Ha, burayı gösterir de burada uçurumdur. Ne olacak bu iş?
Bilmem İlyas'ım. Yatayım
Şu atı böyle bir bağlayayım şuraya. Sen de gelesin hele bağlayasın.
Geliyorum
Lan soracağım lan ağzına.
Hep ben çalışacağım, Hızır yesin.
Lan ne diyorsun?
Yürü git. Bak sinirimi senden çıkartırım Hızır. Allah'ım yardım et.
Salak ya. Pazara gitseydin sen de onlar gibi.
Tövbe tövbe.
Sen niye gelip benim karaciğerime vurdun?
Bak oğlum uzak dur benden.
Aa, vurma.
Vallahi belanı bul. Belanı arama.
Ararsam ne olur lan? Hadi gel, hadi yıkabiliyorsan yık.
Allah'ım yardım et, kurtar beni de.
Neye kaçarsın? Karşında Barbaros Hayreddin durur.
Sen misin o? Ağam olmasın. Bir de kendini metleyip duruyor. Ay.
Asıl Barbaros Hayreddin ağam benim. Duydun mu lan beni?
Ben benim demiyorum ya. Allah'ım şuna bak ya.
Sen neden bana karıştın? <gasps>
Ay iyi misin? Sen annemden mısır yemek istedin, hepsini ben yapıyorum. Senin yüzünden ya.
Öyle vurmadan önce düşecektin.
Bak bana el kaldırırken iki kere düşün kuzum.
Kızım ne lan?
<laughs> Karıştırmışım oğlum.
Oğlum bak yedirtme bana.
Yedirt lan. Adamsan yedirt.
Sen adamsan yedirt lan.
Sen insansan yedirt dedin.
Gel hadi gel. Yiyorsa gel. O arkadaki yiyorsa gel.
Senin de öndeki yiyorsa gel.
Seninki yiyorsa gel.
Allah'ım güldürme beni.
Senin de memen yiyorsa gel lan.
Ya kes sesini lan.
Ya sus lan. Aa düştüm.
Hızır, Hızır iyi misin?
Aa! Aa!
Hızır!
Yenge.
İlyas bir şey yap İlyas.
Hele bunlar kimdir?
Bilmem.
Ula gelin lan. Yenge. Hele arkama geçesin.
Tamam İlyas. Siz burada ölmeyi mi bekliyorsunuz?
Kimsiniz lan siz?
Biz kefere iti.
Gel lan buraya. Gel.
Oğlum düşüyorum.
Hele gel lan.
Ne vuruyorsun? Oğlum ne vuruyorsun?
Ulan gel. Gel.
Geliyorum.
Ulan kaçmayasın, hele gel.
Vur vur.
Gel lan soytarı. Hele gelesiniz. Kefere ne edersin burada?
Geliyorum seni öldürmek için. Çok heyecanlı.
Geldiğin yere gönderiyorum seni.
Anam, anam düşüyordu. Bak atlarını öldürürüm.
Dene hele bir. Hele bir dene. Hele dene ki ben. Hele dene. Lan kefere!
Seni elimle öldüreceğim.
Ulan o kılıcı alın.
Şu adamın kılıcını alayım.
Hele gel. Gel.
Bitti oğlum senin işin.
Bize adaletli dövüş olur.
Dur çıkayım. Anam düştüm, çok korkuyorum.
Sen ondan çok mu korkuyorsun?
Yo hiç korkmuyorum. Anam yapma. <laughs>
Geberteceğim oğlum sizi. Gelesiniz.
Bitireceğiz sizi. Neredesin? Neredesin?
Oğlum gelsene lan.
Geliyorum işte.
Yengemin yanına gitme. Gel yoksa öldürürüm seni.
İlyas!
Aa!
İşte böyle olur. Gel.
Gel lan buraya.
Gel, ne yapıyorsun? Lan onu nereden buldun? Anam düştüm. Anam kurtar beni anam.
Yanarak öleceksin.
Adam yardım et. Su var, suya koş, suya koş.
Lan suda.
Aa. Aa, aa.
Öldü. Öldüm. Yenge iyi misin?
İyisin, iyi misin?
İyiyim vallahi. Şimdi vereceğim size.
İlyas yok, oruç yok İlyas.
Eceliniz geldi.
Ne?
Ecelin.
Bu kim İlyas?
Efendi Pietro.
Sen kimsin? Sen kimsin?
Ecelin dedim ya.
Ay, aa.
Yenge. Hayır.